Herkese merhaba. Bugün size saç dökülmesine çok iyi gelen mucizevi bir bitkiden, yani biberiyeden bahsedeceğim. Sadece saç dökülmesi değil, aynı zamanda yeni saçlarınızın çıkması için ve saçınıza parlaklık vermek için de çok işe yarıyor. Öncelikle ben kendi yetiştirdiğimiz biberiyelerden biraz kopartıp yıkadım. Daha sonra bir litre suyun içerisine bir miktar biberiye koydum. üç dört dal olabilir. Geri kalanları da tekrar kurutup saklamak için yıkayıp kurumasını bekliyorum. Ve ocağımın altını açtım. Bir on dakika kadar biberiyelerinizin iyice kaynaması lazım. Biberiyelerimiz kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz ve suyun içinde demlenerek ılımasını bekliyoruz. Ilıdıktan sonra bir süzgü yardımıyla biberiyelerimizi süzdüm. Kullanmadığım bir spreyli şişeye süzmüş olduğum biberiyenin suyunu doldurdum ve şişemi kontrol etmeyi de unutmadım tabii ki. Hazırlamış olduğunuz biberiye suyunu sabah akşam nemli veya kuru saçınıza uygulayabilirsiniz. Özellikle saç diplerinize sıkarak, elinizle de masaj yaparak saç diplerinize yedirmeyi unutmayın. Sadece saç diplerine değil, saçınıza da istediğiniz kadar biberiye suyunu sıkabilirsiniz. Kısa bir zamanda saçlarınızın parladığını, yeni saçlarınızın çıktığını ve saçlarınızın çok çabuk bir şekilde uzadığını fark edeceksiniz. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.